Tamam beyefendi, tamam, tamam. Kolay gelsin. Bu aradığım üçüncü hastane. Hiçbirinin yoğun bakımında yer yok. Dördüncüsünü arıyorum şimdi.
Bir de ben konuşayım isterseniz. İyi akşamlar. Özel Uluçınar Hastanesi'nden Doktor Ömer Özen ben. Evet, bir ortopedi cerrahının ameliyat etmesi gereken hastamız var. Hı hı. Pelvis kırığı var. Kaza travması. Evet. Nasıl? Nasıl beyefendi? Bir kişilik de mi yeriniz yok? Peki, tamam. İyi akşamlar. Kesin yalan söylüyorlar.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum ki, başka bir yerde arayalım isterseniz.
Alo, merhaba, iyi akşamlar. Uluçınar Hastanesi'nden Hakan Aydıner ben, cerrah. İsmin neydi kardeşim? Emre. Emre merhaba, nasılsın? İyi misin? Eyvallah. Emre, orada Kamil Hoca var mı? Evet, Kamil Hoca'ya benden çok selam söyle. Doktor Hakan Aydıner'in çok çok selamı varmıştı. O beni iyi bilir Uluçınar'dan. Emre'cim şimdi şöyle bir durum var. Biliyorum gece gece çok yoğunsunuz. Eyvallah. Fakat bizim acil pelvis kırığı olan bir hastamız var. Trafik kazası vakası. Biz ilk müdahaleyi yaptık. Fakat bizim kadromuzda ortopedist yok. Evet. Harika, harika, tamam. Bekliyoruz Emre. Sağ olasın. İyi mesailer olsun. Sağlıcakla.
Tamam mı?
Hastayı hazırlayın.
Hakan Hocam, bizim konuşmamız gereken bir şey vardı.
Bizim konuşmamız gereken bir şey yok. Benim seninle konuşmam gereken bir şey var. Onu da sen buraları bir toparla, ondan sonra konuşuruz.